Öğrencilerim merhabalar. 6. sınıfta hayatımıza merhaba diyen alan ölçüleri ve arazi ölçülerine hoş geldiniz. Alan ölçüleri. Daha önce siz bunları biliyordunuz. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Bunları ilk olarak uzunluk ölçülerinde duydunuz, değil mi? Üstüne 2 konunca, 2 konunca kare oluyor. 3 konunca küp oluyor. Onu da hacim ölçülerinde göreceğiz. Bak bunun okunuşu neymiş? Metre kare. 3 olunca metre küp. Desimetre kare. 3 olunca desimetre küp. Şimdi biz alan ölçülerini bir halledelim. Metre merkezinde metre kare merkez olsun. Sağında 3 tane, solunda 3 tane olmak üzere toplam yine 7 tane elemanımız var. Kim ki bunları birbirine çevirmek istiyorsa alan ölçülerini soldan sağa doğru giderken 100 ile çarpsın. Yani 1 metrekare ne kadar desimetre karedir dediğimizde soldan, bak soldan sağa doğru gidiyoruz ya, çarpı 100 yapıyorsun. Yani 2 sıfır ekliyorsun. Mesele bu. Burası tamam mı? Dönerken de 2 sıfır siliyorsun. 3 tane de arazi ölçümüz var. 3 tane de arazi ölçümüz var. Hektar, dekar ve ar olmak üzere 3 tane de arazi ölçümüz var. Burada dönüm diye bir kavram duyacaksınız. Dönüm. Dönüm kime deniyor? Dekarın diğer adı. Dekarın diğer adı dönüm. Yani hepsinin birer tane adı var. Dekarın iki adı varmış gibi düşünün. Bir dekar ya da bir dönüm dediğimiz zaman aynı şey, diğerleri değil. Peki bu arazi ölçüleri kaçar kaçar büyüyor diye sorarlarsa onar onar. Soldan sağa doğru bunları 10 ile çarpıyoruz. Niye? Bak bunların üstünde 2 yok diye mesela. Alan ölçüleri çarpı 100, arazi ölçüleri çarpı 10 yapıyorsun. Tamam mıyız? Ekstra bilgi. Bir dekarla bir dönüm aynı şeydi ya. Biz 1000 metrekareye bir dönüm diyoruz ya da bir dekar diyoruz. Bunu bilelim. Bir dönüm 1000 metrekare. Bak burası ne? Arazi, bu alan ölçüsü. Birbirine geçiş yapacağız bu bilgiyle. Daha sonra hektar, dekar ve ar metrekare olarak ne kadar? Şimdi arazi ölçülerinin babası hektar. Bir hektar 10.000 metrekare. Bir dekar 1000 metrekare. Bir ar 100 metrekare. He? Yani bir ar 100 metrekare, böyle 1 artı 1 bir ev yapabilirsin. Değil mi? Bir ara, bir arın içine yani 100 metrekare 1 artı 1 bir ev sıkıştırabilirsin. 1000 metrekareye yani bir dekara yani bir dönüme harika bir ev sığar. 10.000 metrekareye de bir çiftlik yaparsın. Bir hektar.
Yaz aylarında hep şu söyleniyor. 3 hektar orman alanı yandı. Yani 30 bin metrekare. Bu ne demek biliyor musunuz? 30 bin. Düşünsene şöyle 1000 metre uzunluğu, 1000 metre uzunluğunda 30 metre genişliğinde bir alan yanmış. 1000 metre uzunluğunda 30 metre genişliğinde bir orman alanı yanmış. Aman aman aman. Evet, alan ve arazi ölçülerini birbirinden ayırdık mı? Birbirine nasıl çevireceğiz? Dönüm vasıtasıyla çevireceğiz. Şimdi bakalım birbirine mi çeviriyoruz? 3 dönüm kaç metre karedir? 3 dönüm. Burada ne yazıyor? 1 dönüm 1000 metrekaredir. 3 dönüm o zaman 3000 metrekaredir. Bitti. Dönümden metrekareye gitmemi istedi. Dönüm metrekare bağıntısı buydu. 4 hektar. Bunu bazen HA bazen HAA diye gösteriyorlar. 4 hektar. Kaç ar eder? Bunların arasında onluk bağlantı var. Hektardan dekara, dekardan ara geleceksin. 10 çarpı 10 yani 100 ile çarpacaksın. O zaman buraya löp diye 400 yazabilirsin. Tabi böyle virgüllü de sorabilirler. Siz ondalıklı sayıları 10, 100 ve 1000 ile çarpabiliyorsunuz. 0,5 kilometre kare. Nokta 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 metre karedir. Öncelikle başlangıç kilometre kare. Hektometreye kareye geleceksin, dekametre kareye geleceksin, metre kareye geleceksin. Çarpı 100, çarpı 100, çarpı 100. Obo! Değil mi? 3 kere çarpı 100, çarpı 100, çarpı 100, çarpı 100 yapacağız. Şimdi biz bir kere bir çarpı 100 yapalım. Ben 0,5 ile bir 100'ü çarpayım. Bak 0,5 çarpı 100. Bu 0, bu virgülü ne yaptı? Öldürdü. Değil mi? Bunu öldürdük. Ne olduk? Bir tanesi bunu öldürdü. 5 ile 10'u çarptın 50. Sevgili öğrencim, şu an için sen kilometre kareden hektometre kareye geldin. Dekametre kareye gelmek için 2 sıfır daha ekle. Sonra dekametre kareden metrekareye gelmek için 2 sıfır daha eklemelisin. Ne oldu? 0,5 kilometre kare 500 bin metrekare oldu. Yani her basamakta yüzde çarpıyorum, yüzde çarpıyorum, yüzde çarpıyorum. 10 metrekare nokta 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 dam kare. Bizim öğrencilerimiz ne yapıyor? Dam kare ile dm kareyi karıştırıyor. Sakın karıştırma. Dam metrenin üstünde. Dam yukarıda, dm aşağıda. 10 metrekareyi dam kareye çevireceğim. Bak metrekareden dam kareye geri gideceğim. Buradan bu tarafa gideceğim. 100'e bölmem lazım. 10 metrekareyi 100'e böleceğim. Bu bunu götürecek. 1 bölü 10'dan senin cevabın 0,1 olacak bu soru için.
2 dekar, DA ya da DAA, 2 dekar kaç desimetre karedir? Sen önce burayı bir metrekareye çevir. Dekarla dönüm kardeşti. Bir dönüm bir dekarla aynıydı. 1000 metrekare. O zaman burası 2000 metrekare olur şu an. 2000 metrekare. Yani ben sadece dekarı metrekareye çevirdim. Desimetre kareye çevirebilmen için 2 sıfır daha eklemen lazım. Düşünsene. 2000'in arkasına 2 sıfır daha eklersen sorumun cevabı 200.000 olur. 0,18 hektometre kare ne kadar dekar eder? Bak bu dekar eşittir dönüme. Değil mi? Önce bunu bir metrekareye çevireyim. Bak bu arkadaşı metrekareye çevireyim. Çarpı 100 çarpı 100. 2 kere 2 kere ne yapacaksın? Yüzde çarpacaksın. Bir kere yüzde çarparsam 18 olur. Bir daha yüzde çarparsam burası 1800 metrekare oldu. Ne işime yarayacak? Bunu dönüme çevireceğim. Sonra dekara çevireceğim. 1800 metrekare 1800 metrekare ne olur? 1000 metrekare bir dönümse 1800'ü 1,8 dönüm olur. Dönümle de dekar aynı şeyse ikisinin için bu sorumuzun cevabı 1,8 olarak işaretlenir. 1 hektar artı 1 dekar artı 1 ar kaç metrekaredir? 1 hektar 10.000. Burası 10.000. 1 dekar 1000 metrekare. 1 ar 100 metrekare. Ne oldu? Bu 10.000. Buradan 11.000. 11.100. 11.100'ü de bu şekilde yazıyorum. 2000 metrekare kaç hektardır? Şimdi 2000 metrekare ne demek? 2 dönüm demek. Bak dönüme iyi bak. 2000 metrekare 2 dönüm demek. 2 dönüm neye eşit? 2 dönüm 2 dekarla aynı şey. Doğru mu? Şimdi ben metrekareyi dönüme çevirdim, dönümü dekara çevirdim. Bak dekarı da hektara çevireceksin. Nasıl? Dekarı hektara çevireceksin. Bu tarafa çarpı 10 diyor, buraya bölü 10. Yani 2'yi 10'a bölersen aranan kan bulundu. Cevap 0,2 hektar olacak. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Öncelikle şu çizelgeyi misler gibi bir çizin. Alan ölçüleri kimler? Arazi ölçüleri kimler? Şöyle bir ayırt edin. Hı? Sonrasında bakınız bunların yüzer yüzer sağa doğru yüzer yüzer büyüdüğünü, sola gelirken de yüze bölündüğünü.
Çok önemli bir şey. Tekrar ediyorum, vurguluyorum. Dekar ile dönümün aynı şey olduğunu bilelim. Bir dekar, bir dönüm ikisi de nedir? 1000 metrekaredir. Arazi ölçülerinin 3 tane olduğunu bilelim. Hektar, dekar ve ar olduklarını bilelim. Dediğim gibi dekarla dönüm kardeş, aynı şey. Şunları çok iyi bilmen lazım. 1 hektar 10.000 metrekare. 1 dekar 1000 metrekare. 1 ar 100 metrekare. Bak bu arkadaşlar onar onar büyüyor, onar onar küçülüyor. Sonra ne geliyor? Soru çözümlerimizi çok hızlı bir şekilde tekrarla. Diğer yaprak testlerden ne yap? Soruları bir kez bir kez daha çöz. Konumuz bu kadar. Ha? Güzel oldu değil mi? Kim kimmiş, kim nasılmış, kim nasıl çevriliyormuş bayağı bir hallettik. Evet, bundan sonra 3 görürseniz, artık buranın üzerinde 3 görürseniz bilin ki hacim ölçüleridir o. Onlar nasıl okunuyormuş? Metre küp. Tek olunca, sade olunca metre. O uzunluk ölçüsü. Metrekare olunca alan ölçüsü, metre küp olunca hacim ölçüsü oluyor. Tamam mıdır? Arazilere de dikkat. Ha? Hadi bakalım. Hepinize başarılar diliyorum.